Bugün yerel seçimlere 1 ay 10 gün kala Cumayeri ilçemizdeyiz. Hür Haber ekibi olarak Cumayeri'nde seçimin nabzını tuttuk ve belediye başkanı kim olmalı diye halka sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Şimdi bizim için önemli olan dürüst, hasiyetli, şerefli. Bu işi en güzel şekilde yapacak olan arkadaşlarımızı Düzce, yani Cumayeri insan olarak görünen göz attığı kendini gösteriyor. İnsanlara hizmet konusunda her tarafta, yani Cumayeri olsun, bütün belediye olsun, hizmet konusunda yarışıyorlar. Hizmeti de en güzel şekilde kimleri verir, kimleri verecek, bunları halk gözünden de güzel görünüyor. İnşallah yani dürüst olan insanlara Cumayeri halkı takdir eder, destek.
Şu an kararsızız efendim.
Bu delikanlının seçilmesini isterim. Üniversite mezunu, görgülü, bilgili, efendi. Yani bu millet 2000 yılından beri Mustafa Koloğlu'na oy vermek zorunda değil. Her dönem aday olmak zorunda değil. İyi işler yapabilir, yapmıştır. Teşekkür ederiz. Ama bırakması lazım. Bu çocuk eğitimini Amerika'da tamamlamış. Şahsen tanımam etmem. Akrabalarını tanırım. Cumayeri'dir. Bence bu çocuğun seçilmesi lazım. Gençlerin önünü açması için yeter yani. Biz Mustafa Koloğlu'nu da destekledik. Oy da verdik. Hiçbir şahsi şeyim yok. Ama bir şey yerine bırakılsın. Yani bu çocuğun hizmet edeceğinden ben inanıyorum yani bu çocuğa. Genç çocuk Akif Keleş. Amerika'da eğitim görmüş, Amerika'da yaşantısını bırakmış gelmiş burada. Köyü için, memleketi için hizmet etmiş, ilçesi için. Bence bu Akif kardeşim seçilmesi lazım. Ben oy kullansam Akif kardeşimi kullanırım. Ha ben aynı zamanda Cumayeri'nde İYİ Parti'nin yönetimindeyim. İYİ Parti kurucularındanım. Ama bu arkadaşı destek.
Kim görmek istersin?
Akif Keleş'i görmek isteriz tabii ki de.
Farklılık olsun tabii ki de Akif Keleş her zaman.
Teşekkür ederim.
Valla değişime hazırız. Yeniden Refah Partisi. İlk defa deneyeceğiz bu sene inşallah. <laughs> Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun herkese. İçinde bize de.
Yok. Ne diyeceğim ne?
Cumayeri'nde belediye başkanı kim olmalı?
Kim mi? Ben siyasetçiyim, söyleyemem. Söyleyemem.
Hangi siyaset?
Ya şimdi şöyle. İyisi kimse o gelsin. Tamam. O biliyor benim yani. Söylemeyeceğim biliyor. İyisi kimse hayırlı olsun. Tamam.
Eyvallah, sağ olasın.
Tamam.
Eski başkan devam etsin diyorum.
Tamam. Size soralım.
Cumayeri'nde iyi olan kazansın.
Bir adayınız var mı peki?
Adayımız şu anlık yok. Düşünmüyoruz şu an. Düşünmedik yani.
Yeniden Refah.
Ben öyle diyorum ya. Ben AK Parti'ye oy vermeyi düşünmüyorum. Biz emekliyiz. Bize bir şey vermedi. Onun için.
Şimdi sıra sizde mi?
Şimdi sıra bizde.
Emekliyim. AK Parti'ye oy yok bizde. Gönlümüzdekini söylemeyelim artık. O da bizde kalsın.
Ben yorumsuz. Ben yorumsuzum. Kime vereceğim belli değil şu an. Karar veremedim daha. Karar verdiğim zaman netleşecek. Evet. Teşekkür ederim. Efendim? Valla 10 gün kala. Son 10 günde netleşir benim inşallah. O zaman karar vereceğim. Hepsini dinleyeceğim. Emekli olayım ondan sonra ben de. Teşekkür ederim.
Teşkilat için mi?
Yok. Cuma yerine kim belediye başkanı olmalı?
Biz ülkü ocaklarından geldik. Mustafa Koloğlu olacak inşallah.
Daha karar vermedik.
Ne zaman belli olur? Ne zaman karar verilir?
Son 10 gün belli olur herhalde. Tahminen.
Belediye başkanı Cumayeri'yi yönetebilecek adil bir başkana ihtiyaç vardır. O başkanımız da büyük ihtimal Saadet Partisi'nin başkanı olacaktır. İnşallah.
Cumayeri'nde belediye başkanı kim olmalı?
Koloğlu olmalı. İşine gelmedi mi?
Efendim?
İşine gelmedi mi?
Hayır.
Koloğlu olur, başka ne olacak? Başkası gelmez ki, şimdi o gelir. Bencesine. Gelecek olan bu.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Kimi yönetecekse o gelsin.
O gelecek yani.
Hangisi yoldaysa, hangisi yönetecekse o gelsin. Evet.
Belediye başkanı kim olmalı?
Ama hiçbir fikrim yok. Şimdi bazıları diyor bununla o başa baş gider diyorlar. Yani kol oynan şey başa baş gider diyor. Bazı diyor şey Refah Partisi, hiç bilmiyorum. Bilgim fazla bir bilgim yok.
Kendi düşünceniz nedir?
Ya bilmiyorum. Hayırlısı hangisiyse olsun.
Bende başka başkan mı var? 15 nüfusun babasıyım benim başkan. Kimisi?
Cumayeri'nde belediye başkanı kim olmalı?
Dedim ya kızım benim 15 nüfusun başkanıyım ben. Vallahi kim hak edisi olsun. Boş ver.
Vallahi Cumayeri'nde belediye başkanı kim olmalı derken önümüzdeki 31 Mart'ta halk kim seçerse o olmalı. O olacak yani kesin olarak bu da. Benim gönlümden geçeni ben söylersem şimdi biraz yanlış olur. Halkın seçtiği olur Cumayeri'nde belediye başkanı.
Gönlünüzdeki?
Ya benim gönlümdekini söylemeyeyim şimdi. Burada tanıyanlar falan olur.
Benim gönlümdeki Recep Tuna.
Refah Partisi inşallah Allah nasip ederse olur. Yoksa hayırlısı olsun, ne diyelim yani.
Abicim Recep Tuna AK Parti ama.
AK Parti tamam olsun.
Refah dediniz.
Hayır, AK Parti.
Refah dedim de.
Ben Recep Tuna isim söyledim ya, tamam AK Parti.
Şimdi ben isim olarak söylediğim zaman diğer arkadaşlardan falan görenler olur. Darılırlar, şu olur bu olur. İsim söylemeyeyim ben ama halk kimi seçerse o olsun inşallah.
Kim darılırsa darılsın, önemli değil.
Cumayeri için hayırlısı kimse o olsun.
Kim darılırsa darılsın, önemli değil.
Evet.
Partisi'nde baba ocağındayız tabir caizse. O ocakta yetişen insanların ruhen, şuuren hocamızın dediği gibi ve vefat edinceye kadar Saadet Partisi'nin efendim Milli Görüş'ün partisi Saadet'tir dedi. Diğerleri ben de diyorsa Milli Görüş'ü palyaçoya benzer dedi. O şeyde vefat etti. Saadet değil diye vefat etti. Diğer kardeşlerimize biz bir şey diyemeyiz. Ama esas şeyin ruhunda baba ocağında Saadet Partisi var. Yani hocamın kurduğu parti Saadet Partisi'dir. Ölünceye kadar ondan inşallah olmaktan şey. Çünkü o hakkın hakimiyeti için uğraşan yapıyor. Diğerleri de olabilir. Biz ona bir şey demiyoruz. Kardeşlerimizdir. Ama esas ocak, esas işin ve menbaında hocamın Saadet Partisi vardır. Teşekkür ediyorum.